Şimdi iki tane tavuk sosum var. Bu tavuk sosun içinde okuyorum. Kimyon var, karabiber var. Çok güzel bir tavuk sosu. Yani bütün malzemeler var. Ayrıyetten de tavukları şimdi soslayacağım. Şöyle bu şekilde tavuk. 1 kiloya kadar tavuğum var burada. Şimdi sosları dökeceğim. Şimdi içindekileri okuyorum. Kişniş, kırmızı pul biber, galeta unu, köri, sarımsak tozu, çimen, kekik, tuz, kişniş. Şimdi bunları böyle atıyorum bakın. Bu çok güzel bir tavuk sosu. Bir tanesi de burada. İki tane, hatta üç tane yetiyor da ben iki tane kullanıyorum. Bir 5 paket alıyorum. Şimdi burada iki tane soğanım var. Şöyle şu şekilde doğradım soğanları. Bu acısız pul biber kendim ekliyorum. İçindekiler kimyon. Şimdi benim burada doğal yoğurdum var. Kendi yapıyorum evde. Bakın çok güzel bir doğal yoğurdum var. Şöyle bir kaşık, iki kaşık. Şimdi göstereyim doğal yoğurtları. Evde mayalıyorum. Şişelere koyup göstereceğim onları da şimdi. Şöyle. Bu benim doğal yoğurdum. Şişelerde duruyor. 3 şişe çıkıyor. Şimdi de zeytinyağı koyacağım. Bir çay bardağı koyuyorum ama bugün bir çay bardağı koymayacağım. 3 kaşık sıvı yağ koydum. Şimdi elimle yoğuracağım onu. Biraz da tuz atacağım.
Tuzu ölçeyim. Şu kadar yeterli. Bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi bu sostan koydum 2 tane. Pul biberi koydum. Kimyon tekrar koydum. Daha güzel olsun. Bütün hep sosları karıştırdım. Bu tavuk sosu. İçindekileri de kekik, tuz, kişniş, tatlı, kırmızı biber, biber, galeta unu, köri, sarımsak. Gluten içermiyor. İşte bunu bir gün bekletiyorum. İçinde 2 tane soğanı var. Bir gece bekliyor. Sonra bununla birlikte fırın tepsisine yerleştiriyorum. Ve üstüne yağlı kağıt koyup iyice kızarana kadar, sonradan yağlı kağıt alıyorum üstünden. Tekrar bunların bu kısımları kızarıyor. Bu kısımları alta koyuyorum, tepsinin altına. İyice kızarsın. Bu sosla birlikte kızarıyor. Bu tavuk sosu süper bir tavuk sosu. Bu Koca Mustafa Paşa'dan, ben Cerrahpaşalıyım. Koca Mustafa Paşa'da bir tane tavukçumuz var, oradan alıyorum. Ve tavukları günlük geliyor. Yani gidip oradan kasaptan aldım, kasabı değiştirdim. Sırf tavuk burası. Ve sosları da onlardan aldım. Sosları onlar veriyorlar. Hem tavuk hem sos süper oluyor. Yıllarca kasaptan alışveriş yaparım. Kesinlikle sos vermez. Ama şimdi biz bu sos, bu tavuk süper. 20 sene sonra tavukçuyu bulduk. Şu an bütün arkadaşlarım o tavukçudan alışveriş yapıyor. Ve sossuz harika bir sos oluyor. Yani bu sosu bulamayanlar için de tekrar ben size bir tatlı kaşığı kimyon verdim. Bir tatlı kaşığı kırmızı biber. Hatta sarımsak tozu. Şimdi sarımsak tozunuz yoksa normal sarımsak. Hatta bunun içine de atabilirim sarımsak.
Şöyle sarımsak. Zaten içinde sarımsağı var. Şimdi tekrar bir tatlı kaşığı sarımsak. Normal sarımsak. Ama hiç içinde belli olmuyor sarımsak olduğu. Şimdi bunun üstünü kapatacağım. Yağı yeterli. 2 kiloya bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bu 1 kiloya 3 kaşık koydum. Şimdi bunun ağzını kapatıyorum ve bir gün buzdolabında bekletiyorum. Yanına patates. Patatesi de aynı sostan yapıyorum. Yalnız patatesi kızartıyorum tavada. O da çok güzel oluyor. Kızartıyorum ama patatesin içine 3 kaşık nişasta atıyorum. Hiç kesinlikle yağ çekmiyor. Kimyon, patatesin içine karabiber, kırmızı biber. Aynı bu sosların hepsini patatese de kullanıyorum. Yapanlara afiyet şeker olsun.